Sayın Özgür Özel'in önerisi grup kararıyla Silahlı Kuvvetler tarafından rücu edilen tazminatları Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tarafından ödenecekti.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Yankı Bağcıoğlu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilen 9 teğmenin 8'inin tazminatlarının Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tarafından ödeneceğini, bir teğmenin ise tazminatını babasının ödemek istediğini söyledi.
Bir tane teğmenimizin, ki ben konuştum kendisiyle, babası ben ödeyeceğim dedi ki babalık hakkıdır. Ona kimse bir şey diyemez. Sayın Özgür Özel'in önerisi grup kararıyla Silahlı Kuvvetler tarafından rücu edilen tazminatları Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tarafından ödenecekti. Bir tane teğmenimizin, ki ben konuştum kendisiyle, babası ben ödeyeceğim dedi ki babalık hakkıdır. Ona kimse bir şey diyemez.
Bağcıoğlu, Edirne'deki parti binasında basın toplantısı düzenledi. Basın toplantısına CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, CHP Edirne İl Başkanı Harika Taybıllı ve CHP'liler katıldı. Bağcıoğlu, 5 teğmenin Kara Harp Okulu'ndaki törenden, 4 teğmenin ise Tuzla'daki törenden dolayı ihraç edildiğini belirtti. Bağcıoğlu basın toplantısındaki Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilen 9 teğmenin tazminatlarını ödeme konusunda CHP'den destek gelmeyeceği yönündeki algının doğru olmadığını ifade etti.
Şöyle bir haber yapılmış. İşte çok zor durumda kaldılar. Bireysel emeklilik hakkını bozdurdu. Sanki Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir destek gelmemiş gibi bir haber yapıldı. Bir gazetemiz de bunu almış, güvendiğimiz bir gazetemiz. O da devam ettirmiş bu haberi. Dolayısıyla teğmenlerimizin bir teğmenimiz hariç babası, o da babası kendisi ödemek istediği için diğer tüm teğmenlerin ödeme emirleri tamamlandıktan sonra bu tazminatları Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, milletvekillerimiz tarafından ödenecekler.